Herkese merhaba, ben Süreyya Hoca. Ö S Y M tadında sorularla T Y T denemelerimize tam gaz devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte on beşinci T Y T denememizi çözeceğiz. Denemenin P D F'ini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Açıklamalar kısmında bulunan linkten denemenin P D F'ine ulaşabilirsin. Ayrıca şunu da hatırlatmak isterim ki bu denemedeki soruların tamamı tarafıma aittir. Herhangi bir yayın evinden ya da soru bankasından alınmış sorular değildir. Çıkarmayı planlamış olduğum bir T Y T Coğrafya Soru Bankası var. İnşallah bu soru bankasını en yakın zamanda çıkarıp sizlerin beğenisine sunmak istiyorum. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Denememizin birinci sorusu dünyanın eksen eğikliği ile ilgili bir soru. Özel tarihlerle ilgili. Hemen bakalım ne diyor? Aşağıdaki küre üzerinde X, Y, Z noktalarının dünya üzerindeki konumları gösterilmiştir diyor. Buna göre dünya bu konuma geldiğinde durumlarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenmez? Sevgili arkadaşlar, öncelikle bu konum hangi konum? Önce onu belirlemeye çalışalım isterseniz. Hemen bakıyoruz hocam. Şu şekilde Kuzey Kutup Dairesi'nin bulunduğu bölüm aydınlık, Güney Kutup Dairesi'nin bulunduğu bölüm karanlık. O zaman bu şu anlama geliyor. Hocam bu tarihte görüldüğü gibi güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla gelmiş durumda. O zaman hocam bu konum yirmi bir Haziran konumudur. yirmi bir Haziran konumunda şu olay var. Güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla gelir. Yengeç dönencesinden kuzeye doğru gidildikçe ve güneye doğru gidildikçe cisimlerin gölge boyu uzamaktadır. Bu tarihte kuzey yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece, güney yarımkürede ise en uzun gece, en kısa gündüz yaşanmaktadır. Yorumunu yapacağız. Hemen öncüllerimize bakalım. Birinci öncül diyor ki X'ten Z'ye doğru gidildikçe gece süresinin sürekli artması. Hemen bakalım. Hocam X'ten Z'ye doğru giderken bakın ben X'teyim buradan. Z'ye doğru gidildikçe ben sürekli güneye doğru gidiyorum. Doğru mu? O zaman ben Z'ye doğru geldikçe gece süresinin sürekli arttığını gözlemlerim. O zaman bu doğru. Bizden beklenmeyeni istiyor. İkinci öncüle geçelim. Y'den X'e doğru gidildikçe gölge boyunun sürekli uzaması. Hocam ben Y'den X'e doğru giderken, bakın Y'den X'e doğru giderken gölge boyunun sürekli uzaması diyor. Ancak burada dikkat, ben X'e doğru giderken yengeç dönencesine geliyorum. O zaman bu şu anlama gelir. Ben güneş ışınlarının daha küçük açıyla geldiği bir yerden güneş ışınlarının dik açıyla geldiği bir yere geliyorum. Yani ben yengeç dönencesine geldiğimde gölge boyu önce kısalacak. Sonrasında ise ben buraya geçtikten sonra X'e doğru giderken tekrar uzayacak. Demek ki Y'den X'e doğru gidildikçe gölge boyu sürekli uzamaz. Önce kısalır, sonra uzar. O zaman bu yanlıştır değerli arkadaşlar. Hemen bakalım. Üçüncü öncül, Z'den Y'ye doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısının sürekli artması.
Şimdi Z'den Y'ye doğru gidildikçe hocam ben Oğlak dönencesinden ekvatora doğru geliyorum. Yani güneş ışınlarının dik açıyla geldiği bir yere doğru geliyorum. Haliyle de o zaman ben güneş ışınlarının geliş açısının sürekli arttığını yine gözlemlerim. Bizden gerçekleşmesi beklenmez dediği için o zaman sorumuzun cevabı yalnız iki. Yani Bursa şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır. Hemen denememizin ikinci sorusuna geçelim. Denememizin ikinci sorusu sevgili arkadaşlar Türkiye'nin iklimiyle ilgili bir soru. Şimdi bir pasta dilimi grafik var. Burada bir ilimizde yağışın yıl içindeki dağılımı gösterilmiştir diyor. Buna göre bu ilimiz hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar yağışın mevsimlere göre dağılışında en çok yağışın olduğu mevsimi bulduğumuzda biz o iklimi ve o iklim bölgesinde bulunan ili de haliyle bulmuş oluruz. Hemen bakıyoruz şimdi hocam. En yağışlı mevsim, şurada kalemin rengini değiştireyim ben, siyah aldım. Hocam görüldüğü gibi bakın yağışın en çok düştüğü mevsim sonbahar. Sonra bakıyorum hocam kış, sonra yaz. Yağışın en az düştüğü mevsim ise ilkbahar. Ben şimdi slaytı değiştiriyorum. Bir Türkiye haritası ekledim buraya sevgili arkadaşlar. Bu sorunun bir püf noktası var. O püf noktası şu. Yağışın en çok düştüğü mevsim bize sorunun cevabını kesinlikle verecektir. Ülkemizde Karadeniz bölgesi en çok yağışı sonbahar mevsiminde, Akdeniz iklimi en çok yağışı kış mevsiminde, İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki karasal iklim en çok yağışı ilkbahar mevsiminde, Erzurum Kars dolaylarında ise en çok yağış yaz mevsiminde düşer. O zaman bunun şöyle bir çözüm kodlaması var sevgili arkadaşlar. TÜYO. Tuz Gölü'nün hemen şuraya ben bir noktayı koyuyorum bakın. Noktayı koydum. Şu şekilde bir E harfi çiziyorum bakın. E harfini çizdiğimde ben şimdi bu sorunun cevabını bulmuş oluyorum. Hemen ben yine rengimi değiştirip kırmızı renk aldım. Hocam İç Anadolu bölgesinin bulunduğu yere İ harfini ekliyorum. İlkbahar, Erzurum Kars yaz, Karadeniz sahilleri sonbahar, Kıyı Ege ve Karadeniz kıyılarında K yani kış mevsimi diyorum. O zaman şöyle bir kodlamamız var. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Yani İç Anadolu bölgesi en çok yağış ilkbahar mevsiminde, Erzurum Kars dolayları en çok yağışı yaz mevsiminde, Karadeniz sahilleri ve Karadeniz iklimi en çok yağışı sonbahar mevsiminde, Güney Marmara, Kıyı Ege ve Akdeniz bölgesinin kıyı kesimi ise en çok yağışı kış mevsiminde alır. Bu şekilde bir E harfi kodlamamız var sevgili arkadaşlar. Hemen baktığımızda en çok yağış ne zaman düşüyor hocam? Sonbahar. Sonbahar en çok nerede yağış alıyormuş? Karadeniz iklim bölgesinde. O zaman ben Karadeniz iklim bölgesinde bulunan bir şehir alacağım. Hocam bakıldığında C şıkkındaki Trabzon ili Karadeniz iklim bölgesinde bulunur. O zaman sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olarak karşımıza gelmektedir ve denememizin hemen üçüncü sorusuna geçiyoruz. Denememizin üçüncü sorusu dış kuvvetlerle ilgili. Bir akarsu vadisinin profili gösterilmiştir diyor bakın üçüncü sorumuzda. Hemen bakalım bu akarsu ile ilgili hangisi söylenemez diyor.
Değerli arkadaşlar, baktığımız zaman bu akarsumuz böyle kıvrım kıvrım akıyor görüldüğü gibi bakın. Büklüm büklüm akıyor. Bir akarsu bu şekilde büklüm büklüm akıyorsa böyle yılan gibi. Biz bu şekilde ne diyorduk? Menderes. Doğru mu hocam? Menderes. Namı diğer büklüm ismini veriyoruz. Menderes akarsuların yatak eğiminin az olduğu yerlerde oluşur. Nasıl yani hocam? Şöyle bir akarsu profili çiziyorum bakın. Şöyle geldi geldi geldi. Şurası şöyle deniz seviyesi diyelim bakın. Tamam, burası deniz seviyesi. Deniz seviyesine biz ne diyorduk? T S yani taban seviyesi diyoruz. Ben şimdi burada rengimi yine değiştirdim. Akarsunun doğduğu yere K yani kaynak noktası, döküldüğü yere A diyorum, ağız noktası. Şimdi ben bu soru üzerinde sizlere küçük bir açıklama yapmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Bu profili şöyle ben ikiye bölüyorum şimdi. İkiye böldüm hocam. Şöyle bir renk değiştirdim. Yine yeşil renk aldım. Şuraya X diyorum. Buraya da Y diyorum. O zaman şu cümleye katılır mısınız? Hocam X'in bulunduğu yerde akarsuyun yatak eğimi fazla. Eğim fazla. Doğru mu? Y'nin olduğu yerde ise eğim az. Unutmayacağız bunu. Akarsular yatak eğiminin fazla olduğu yerlerde derine aşındırma yaparken derine aşındırma. Eğimin az olduğu yerlerde ise sevgili arkadaşlar akarsular yana aşındırma yapar. Ve bu menderes şekli sevgili arkadaşlar akarsuların yatak eğiminin az olduğu yerlerde oluşur. Yani hocam Menderes'i ben o zaman şuradaki mavi renki aldığımda şu bölgede o zaman ben bir Menderes şeklinin oluştuğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yatak eğimi fazla olan yerlerde Menderes oluşmaz değerli arkadaşlar. Bunu bilelim. O zaman şimdi bakalım hangisi söylenemez diyor. Menderes oluşmuştur. Doğru. Yatak eğimi azalmıştır. Doğru. Enerji potansiyeli azalmıştır. Uyarı, yatak eğimi az olan akarsuların enerji potansiyeli de azalır. D şıkkı aşındırma gücü azalmıştır. Evet, yatak eğimi fazla olan yerlerde akarsuların aşındırma gücü artarken aşındırma gücü, yatak eğimi az olan yerlerde ise akarsular biriktirme yapmaya çalışır. Haberiniz olsun. O zaman bu akarsunun yatak eğimi az olduğu için aşındırma gücü azalmıştır. Diyor ki derine aşındırma gücü artar. Uyarı, bu sorumuzun doğru cevabı E şıkkı sevgili arkadaşlar. Bu akarsu derine değil, dikkat ne demiştik? Akarsular yatak eğiminin az olduğu yerlerde derine değil yana aşındırma gücü artar. Bu nedenle de sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olarak gelmektedir. Denememizin dördüncü sorusuna geçiyoruz. Denememizin dördüncü sorusu arkadaşlar bir tablo grafik sorusu diyebiliriz. Dördüncü sorumuzda nüfus coğrafyası ile ilgili bir soru. Hemen bakalım ne diyor? Aşağıdaki tabloda M ve N ülkelerinin kentsel ve kırsal nüfus oranları verilmiştir diyor. Yalnızca tablodaki bilgilere dikkat alındığında hangilerine ulaşılamaz diyor. Bizden yanlış istiyor. Tablo soruları genelde çözümlemesi çok kolay olan sorulardır ama dikkat etmediğimiz zaman sevgili arkadaşlar içinden çıkılmaz bir hal alabilir. Bu nedenle dikkat etmekte fayda var. Birinci öncülümüze bakalım hemen. Diyor ki N ülkesinde kentlerde yaşayan nüfus miktarı, burada önemli bir kelime var bakın miktarı. M ülkesinin kentsel nüfus miktarına göre daha fazladır. Miktar. Değerli arkadaşlar iki farklı şehir, iki farklı ülke oran olarak kıyaslanır. Miktar olarak kıyaslanamaz. Şimdi bakalım burada bir tuzak ifademiz var. O da şu. N ülkesindeki kentsel nüfus miktarı diyor bakın. N ülkesinin kentsel nüfus oranı yüzde yetmiş yedi.
M ülkesinin kentsel nüfus oranı ise kırk yedi. Uyarı, oranın fazla olması sayının, miktarın fazla olacağı anlamına gelmez. Niye hocam? Ben çünkü bu ülkelerin nüfus miktarlarını bilmiyorum hocam. Haliyle de o zaman bu öncülümüz yanlıştır sevgili arkadaşlar. Ben bunu bir kere alıyorum. Tekrar söylüyorum. İki farklı şehir, iki farklı ülke nüfus verileri bu şekilde oran olarak verildiğinde iki farklı şehir, iki farklı ülke sadece oran olarak kıyaslanır. Sayı olarak, miktar olarak kıyaslanamaz, haberimiz olsun. İkinci öncül, M ülkesinin kırsal ve kentsel nüfus dağılımı N ülkesine göre daha dengelidir. Evet, bakıyoruz hocam, kırk yediye elli üç. Arada çok fazla bir fark yok. Ama N ülkesine baktığımız zaman sevgili arkadaşlar yetmiş yediye yirmi üç. Arada çok büyük bir farklılık var. O zaman M ülkesinin kırsal ve kentsel nüfus dağılımı N ülkesine göre daha fazladır. Doğru. Üçüncü öncülümüze bakıyoruz hemen. N ülkesinin kırsal nüfus miktarı kentsel nüfus miktarına göre daha azdır. Şimdi burada da bakın miktar kelimesi geçmiş ama burada tek bir ülke kendi içinde kıyaslanıyor bakın. N ülkesi. N ülkesinin kırsal nüfus miktarı kentsel nüfus miktarına göre daha azdır. Hocam bakın N ülkesinin kentsel nüfus oranı yetmiş yedi, kırsal nüfus oranı ise yirmi üç. Haliyle o zaman N ülkesinde kırlarda yaşayan insan sayısı kentlerde yaşayan insan sayısına göre daha azdır. Burada şu yorum yapabiliriz. Bu N ülkesinde her yüz kişiden bakın yetmiş yedisi o zaman kentlerde, geriye kalan yirmi üçü ise kırlarda yaşıyor yorumunu rahatlıkla yapabiliriz. Tek bir ülke kendi içinde hem oran olarak kıyaslanır hem miktar olarak kıyaslanır. Ancak uyarı, iki farklı ülke ise sadece oran olarak kıyaslanır, sayı olarak, miktar olarak kıyaslanamaz. Mesela şöyle bir cümle doğrudur. N ülkesinde kentlerde yaşayanların oranı M ülkesinde kentlerde yaşayanların oranından fazladır. Doğru. Ama sayı derse bu asla ulaşacağımız bilgi değildir değerli arkadaşlar. Tablo sorularında, grafik sorularında oran verildiğinde sayı ve miktar kelimesi geçiyorsa orada bir dikkat etmekte fayda var diyorum ve hemen denememizin son sorusuna geçiyoruz. Denememizin son sorusu sevgili arkadaşlar, ÖSYM'nin favori bir konusu ulaşım hatları ile ilgili bir soru. Bir dünya haritası verilmiş. Aşağıdaki dünya haritasında diyor bazı limanların yerleri gösterilmiştir. K gemisi New York Cidde, yani K gemisi arkadaşlarım New York'tan kalkıyor, Cidde limanına gidiyor. Şu K gemisinin yolculuğu, güzergahı. M gemisi ise Hamburg Bombay limanları arasındaki seferlerini en ekonomik olarak yapacaktır diyor. Hamburg'dan kalktı bu gemi ve Bombay limanına gidiyor. Burası da M gemisinin güzergahı. Diyor ki buna göre her iki geminin de ortak su geçiş yolları hangileridir diyor. A şıkkı Dover, Cebeli Tarık. Arkadaşlar ben şöyle bir siyah kalem alayım. Dover şurası sevgili arkadaşlar. Burası Dover Boğazı'dır. O zaman M gemisi buradan geçer ama K gemisi buradan geçmez. Olmaz yani, bu sorumuzun cevabı olamaz. B şıkkı Cebeli Tarık, Babülmendep. Cebeli Tarık şurası, dikkat. Burası Cebeli Tarık Boğazı'dır sevgili arkadaşlar. Cebeli Tarık. O zaman bu boğaz her iki geminin de ortak bir geçiş noktasıdır. Ancak Babülmendep de şurasıdır arkadaşlar. Bakın burası da Babülmendep'tir.
Bu boğaz M gemisinin geçeceği bir boğazdır ama K gemisinin geçeceği bir boğaz değildir. O zaman bu da olmaz cevap. C. Hürmüz, Babülmendep. Değerli arkadaşlar Hürmüz burası. Hürmüz burası. O zaman bu zaten iki geminin de geçeceği bir boğaz değildir. Cevap bu da olamaz. D şıkkımız beklesin. E şıkkına geçiyorum. Babülmendep, Süveyş arkadaşlar. Babülmendep biraz önce bahsettik. M gemisinin geçeceği ama K gemisinin geçmeyeceği boğazdır. O zaman bu da olamaz cevap. Cevabımız Denizli şıkkı sevgili arkadaşlar. Cebel Tarık ve Süveyş. Dikkat, Cebel Tarık burası. Süveyş de şurası sevgili arkadaşlar bakın. Burası da Süveyş kanalı. O zaman hem K gemisi hem M gemisi bu iki boğaz ve kanaldan geçecektir. Hem Cebel Tarık'tan hem de Süveyş'ten. O zaman sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olarak karşımıza gelmektedir. Değerli arkadaşlar bu konu favori bir konu olduğu için ben sizden hemen şöyle bir dünya haritasında bu boğazların ve kanalların yerini hızlıca bir göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir kırmızı renk alıyorum. Hocam burası Magellan Boğazı'dır. Unutmayacağız. Magellan. Orta Amerika'da Panama kanalımız var. Kanallar insan yapımıdır. Boğazlar ise arkadaşlarım doğal oluşumludur. Bunu bileceğiz. Şurası Alaska ile Rusya'yı ayıran bir boğaz. Bering Boğazı. Hocam şurası Dover demiştik. Bakın Dover diye yazılıyor. Dover diyoruz. Almanya'nın kuzeyinde şurada sevgili arkadaşlar Kiel kanalımız var. Önemli bir boğazımız Avrupa ile Afrika'yı birbirinden ayıran Cebeli Tarık Boğazı'dır. Cebeli Tarık. Şurada Mısır'da sevgili arkadaşlar biliyorsunuz ki ne vardı? Süveyş kanalı vardı. Süveyş. Süveyş kanalının güneydoğusunda, Arap Yarımadası'nın güneybatısında sevgili arkadaşlar Babülmendep Boğazımız vardır. Unutmayalım. Babülmendep. Şöyle hızlıca tekrar yapıyoruz. Arap Yarımadası'nın kuzeydoğusunda ise sevgili arkadaşlar burada ise Hürmüz Boğazımız vardır. Hürmüz. Hocam şurada ise Malakka Boğazımız var. Yunanistan'da ise arkadaşlar biliyorsunuz Korint kanalımız mevcuttur. Bazen C ile bazen de K ile yazabilir. Türkiye'de ise şu bölgede biliyorsunuz İstanbul, Çanakkale boğazları var. Onları yazmayacağım. Dünya haritası üzerinde arkadaşlar bu şekilde sizlerle birlikte boğaz ve kanalları hızlıca bir tekrarlamış olduk. Tekrar sorumuza döndüğümüz zaman sevgili arkadaşlar bu haliyle sorumuzun doğru cevabının D şıkkı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hayallerimizden vazgeçmiyoruz. Kanalımızın sloganı bu. Şartlar ne olursa olsun sevgili arkadaşlar hayallerinden vazgeçmiyorsun. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.